Merhaba. Maltepe Üniversitesi Web TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, sınav sonuçları belli oldu. Tercih dönemi başladı. Çok heyecanlısınız. Aynı şekilde bizler de heyecanlıyız ve sizinle bu heyecanı paylaşıyoruz. Bugünkü konuğumuz en çok tercih edilen bölümlerden birinde hoca olan bir arkadaşımız. Doktor öğretim üyesi Mete Tevetoğlu. Kendisi Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısı, aynı zamanda Ticaret Hukuku Anabilim Dalı Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Hukuk her zaman çok revaçta olan bölümlerden biriydi ve aslında insan dünyasında da en çok işe yarar bölümlerden bir tanesi ve son yıllarda da bu devam ediyor. Ama çok fazla üniversite var ve çok fazla da hukuk fakültesi var. Peki hukuk eğitimi bir insana ya da bir aday öğrencimize neler verir? Ve peki bizim hukuk fakültemizin eğitimi nasıl? Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesine geldiği zaman bir aday nelerle karşılaşacak? Nasıl bir eğitim süreci onu bekliyor?
Evet. Belirttiğiniz gibi hocam hukuk eğitimi önemli. Toplum için de önemli, bireyler için de önemli. Çünkü toplumsal hayat hukuk kurallarıyla şekilleniyor, oluşuyor.
Evet.
Beraber yaşamanın prensiplerini yasalar, kanunlar ortaya koyuyor ve toplumsal ihtiyaçlardan, sosyal ihtiyaçlardan önemli bir kısmı da bu kurallar çerçevesinde düzenleniyor. O bakımdan bir toplumda hukuk kurallarının ne kadar kurumsallaştığı, ne kadar yerleştiği, ne kadar özümsendiği ve uygulandığı o toplumdaki yaşamın kalitesini, refahını, başarısını belirlemek bakımından da önemli.
Evet.
Hukuk fakülteleri de bu bakımdan topluma önemli katkılar sunan fakülteler. Çünkü hukuk eğitimi topluma hukukun öğretilmesi, iyi hukukçuların yetiştirilmesi, onların bunu insanlara anlatması, aktarması, uygulaması ve bu kültürü beslemesi bakımından önemli kaynaklar.
O sebeple geçmişte olduğu gibi bugün de hukuk fakülteleri, tıp fakülteleri gibi, mühendislik fakülteleri gibi oldukça çok tercih edilen, çok popüler. Aynı zamanda gündelik hayatımızda her yerde karşılaştığımız, yani her an bir kontrat yaparken, taşınırken, bir markette alışveriş yaparken, bir cep telefonu sözleşmesini imzalarken, abonelik sözleşmesini imzalarken, bir ürün satın alırken, internetten bir yazı yazarken, yayınlarken hep hukuki konulara temas ediyoruz.
Sorunlar.
Bu bakımdan hukuk eğitimi aslında hem genel olarak hem de özel olarak toplumda dikkatle, özenle verilmesi gereken bir mesele bizim için. Hukukçu olduğumuz için biraz daha hassasız belki bu konuda. Hukuk fakülteleri de dolayısıyla bugün aslında sayılar artmakla beraber bu ihtiyacı karşılamak bakımından önemli fonksiyonlara, işlevlere sahipler. Malumunuz hukuk yaşayan bir organizma. Sürekli yeni kanunlar değişiyor, eskiler yürürlükten kalkıyor, yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Bunlarla bağlantılı olarak sürekli güncellenen, yaşayan, insanın değişen ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışan bir bilim sahasındayız aslında. Bu açıdan bakınca genç öğrencilerin, yeni adayların hep böyle karşılaştıkları, yaşadıkları, gündemden takip ettikleri hukukla bağlantılı çok fazla başlık var. Aslında hukuk fakültelerinin çok popüler olmasının, çok tercih edilmesinin bir sebebi bu. İkincisi de hukukçuluk saygın bir meslek. Hukuk bilmek, toplumu anlamak, dünyayı anlamak, hayatı anlamak bakımından da insanı çok besleyen bir unsur. Bu açıdan hem mesleki saygınlığı, hem tercih edilirliği, hem de gündelik hayatın içerisinde olması bakımından hukuk fakülteleri çok tercih edilen, çok merak edilen, öğrencinin yoğun ilgisiyle karşılaşılan fakültelerin arasında yer alıyor. Önemli bir yere sahipler. Fakülte eğitimi 4 yıl. Bu eğitim yılı süresi içerisinde de hem teorik hem pratik pek çok uygulama yapılıyor ve öğrencilerimize hukuk eğitimini hem teorik seviyede hem pratik uygulamalarla günün ihtiyaçlarına uygun şekilde aktarmaya gayret ediyoruz açıkçası. Bizim fakültemiz özelinde baktığınızda ise bu 4 yıllık eğitimi yetkin bir akademik kadroyla, seçkin bir öğretim üyesi kadrosuyla günün güncel ihtiyaçlarını, bu bahsettiğimiz değişen, gelişen organik yapıyı gözeterek, geride kalmayarak, bundan kopmayarak yakalamaya, aktarmaya ve paylaşmaya çalışıyoruz. Bütün program bunun üzerine tasarlanmış durumda.
Hocam şimdi yaşayan bir organizma dediniz. Yani toplum zaten yaşayan bir organizma ve hukukun hem teorik tarafı olduğundan hem pratik tarafı olduğundan söz ettiniz.
Evet. Evet. Tabii.
Bu anlamda sanal duruşma salonları ve farazi dava yarışmaları gibi şeyler de aklımıza geliyor. Bunların uygulamaları nasıl fakültemizde?
Şimdi tabii bizim fakültemizin hani sadece teorik değil ama pratik de öğrenciyi beslemek adına geliştirdiği önemli çözümlerden birkaç tanesi bunlar.
Hı hı.
Biz eğitimi sadece teorik olarak yapmıyoruz. Yani kitabi bilgi, eski klasik eğitim, dar bir çerçeve ve standarttaki işte ezberci eğitim üzerinde bakmıyoruz.
Hı hı.
Çünkü dünya çok değişti. Bu eğitimin verimsizliği, hataları, sorunları tespit edildi geçtiğimiz yıllarda ve gözden geçirilecek programlar mümkün olduğu kadar hayatla, sanayiyle, endüstriyle, toplumla ilişkili ve etkileşimli hale getirilmeye çalışıldı. Biz de uygun şekilde buna Programlarımızı hem teorik hem pratik derslerden oluşturuyoruz. Yani dolayısıyla öğrenciye bir konunun teorisi, kuralları, kavramı, kuramı anlatıldıktan sonra onların uygulandığı somut olay çözümleri, case study dediğimiz olay çözümleri, pratik olay çözümleri, yargı kararlarının incelenmesi gibi incelemeler ve çalışmalar yapılıyor. Tabii bu fakültede yapılan bir şey. Bu da yeterli değil. O bakımdan dışarıda çıkıyoruz. Cezaevi ziyaretleri yapıyoruz, Yargıtay ziyareti yapıyoruz, Danıştay ziyareti yapıyoruz, Anayasa Mahkemesi'ne gidiyoruz. Oradaki havayı, iklimi, ortamı koklamasını, hissetmesini, ete kemiğe büründürmesini istiyoruz. Aynı zamanda dışarıdan kariyer günlerinde avukatları, hakimleri, savcıları, meslek kariyer günlerinde özel konulardaki panellerde burada misafir ederek de öğrencilerimizin onlarla ilişki ve etkileşimlerini azami seviyeye çıkartmaya çalışıyoruz. Bu noktada bahsettiğiniz sanal dava salonu, farazi dava uygulamaları ve yarışmaları da öğrencinin bu teorik bilgileri pratik hayata aktarması, uygulaması, sadece zihninde kalmaması, dile dökülmesi, ifade yeteneğinin güçlendirilmesi, topluluk karşısında konuşma, hitabet yeteneklerinin pekiştirilmesi bakımından oldukça önemli. Dolayısıyla farazi dava yarışmaları hem fakülte içerisinde hem de fakülte dışarısındaki uluslararası, ulusal yarışmalarda seçilen takımlardan oluşturulan hukuk fakültesi öğrencilerinin yarıştığı yarışmalar. Bunların oluşturduğu ekiplere fakültemizden de 2 ya da 3 öğretim üyesi mentörlük yapıyor, yol gösteriyor, tecrübelerini aktarıyor ve paylaşıyor. Böylece hem savunmaların hem iddiaların hazırlanması, hem delillerin toplanması ve sunulması, hem bir hükmün oluşturulmasında nelere dikkat edileceği, hem de bunların sunumları hem Türkçe hem İngilizce olmak üzere pratik bir şekilde öğrencilere aktarılmaya çalışılıyor.
Evet, anladığım kadarıyla öğrencileri 4 yıl teori ve pratiğin iç içe geçtiği dolu dolu bir eğitim bekliyor.
Evet. Oldukça.
Şimdi hocam bir de son yıllarda hukuk fakültesi ve başka bazı bölümlerin de eğitim dilleriyle ilgili bir takım gelişmeler oldu.
Evet.
Ve artık bizim de Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi de bildiğim kadarıyla bu yıldan itibaren %100 Türkçe eğitime geçecek.
Evet. Evet.
Türkçe eğitimin ya da yarı İngilizce eğitimin ya da belirli bir oranda İngilizce eğitim olup olmamasının avantajları ya da dezavantajları nedir? Neden %100 Türkçe eğitimin daha iyi olduğunu düşünüyoruz ya da neden böyle bir yol tercih edildi?
Evet. Yani aslında %30 İngilizce eğitim veya %100 İngilizce eğitim taban tabana zıt, birbiriyle bağlantısız, çok ilgisiz konular ve uygulamalar değil açıkçası. Bir de hukukta bizim genel olarak kabul ettiğimiz bir prensip vardır. Hiçbir tartışmada, hiçbir sistemde, hiçbir teoride hiç kimse %100 haklı veya haksız değildir. Herkesin haklı olduğu ve haksız olduğu oranlar ve ölçüler vardır. Hani meşhur adalet tanrıçası Themis heykelindeki terazi aslında bir tarafın diğerine ufacık da olsa farklı, avantajlı, haklı olduğu bir farklılık varsa hassas bir şekilde onu saptamaya çalışır.
Ha, evet, heykel. <laughs>
Dolayısıyla bu gibi durumlarda dahi birinin bir talebini kabul ederken, bir davayı kabul ve reddederken bir tarafı tamamen haklı, bir tarafı tamamen haksız gibi görmeden ama bir tarafı daha çok korumaya layık bularak hareket edersiniz. Bu programlardaki tercih de böyle oluştu aslında. Bizim fakültemiz daha önce zaten Türkçeydi.
Sonra kredili sisteme Bologna sürecine girmekle beraber bir alternatif üretildi. O alternatif çerçevesinde %30 İngilizce ağırlıklı eğitime geçildi. Fakat çağ değişti, şartlar bu sistemlerin tekrar gözden geçirilmesini gerektirdi.
Evet.
Hukuk eğitimi Türkçe, hukukçu da Türkçe faaliyette bulunuyor çoğunlukla. Çünkü yerel bir meslek. Hukukçuluk vatandaşlığa özgülenmiş bir iştir. Yani bir İngiliz gelip burada hakimlik yapamaz, bir Alman gelip Türkiye'de avukatlık yapamaz. Aynı şekilde bir Türk vatandaşı da gidip bu ülkelerde bu meslekleri icra etme şansına sahip değil.
Evet.
O bakımdan hukukun da kendi literatürü var, kendi dili var, kendi kavramları var. Bu kavramların öğrenilmesi, pekişmesi bakımından Türkçe eğitimin, %100 Türkçe eğitimin daha faal ve efektif olacağı öngörülerek böyle bir değişikliğe gidildi bu sene. Fakat halen devam eden öğrencilerimizde %30 İngilizce eğitim devam ediyor. Aslında bizde şu anda ikisi de var dolayısıyla.
Hı hı.
Türkçe eğitimin şöyle bir avantajı daha var. Önümüzdeki seneden itibaren kuvvetle muhtemel bir takım sınavlar olacak. Hukukçu mesleğine giriş sınavları. Bu sınavlara uygun müfredatların oluşturulması gerekiyor. Yani bir fakülte bunları gözetmeden, bu sınavları, öğrencilerin bu ihtiyaçlarını, kariyer planlarını gözetmeden hareket etme şansına, lüksüne sahip değil açıkçası. Biz de bunları dikkate alarak YÖK'ün de uygun bulması sonrasında bu sene %100 Türkçe eğitime geçmiş bulunuyoruz.
Hı hı. Evet. Anladığım kadarıyla hukuk fakültesi sürekli kendini güncelliyor.
Mecburen evet.
Evet. Şimdi güncelleme deyince hocam, güncelleme deyince aklımıza internet geliyor aslına bakarsanız.
Evet.
Çünkü artık her şey bilgisayar ortamında, yani sanal ortamda.
Evet.
Bu da tabii hukukun kendini güncellemesi bağlamında bilişim hukuku dediğimiz bir konuyu gündeme getiriyor.
Doğru.
Ve bu hakikaten de son derece önemli sorunlara da yol açan çok önemli bir disiplin diyeyim artık haline geldi.
Evet.
Peki Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde bilişim hukuku ile ilgili bir eğitim ya da bu alanda çalışmalar var mı? Neler yapılıyor?
Evet. Söylediğiniz şey çok, çok doğru. Özellikle bu tabii salgın sürecinde online eğitime geçince e-ticaret arttıkça dijital tüketim alışkanlıkları, davranışlar, iletişim biçimleriyle beraber aslında teknolojinin, bilişim teknolojilerinin, iletişim teknolojilerinin hayatımızda ne kadar büyük bir yer elde ettiğini, ne kadar çok işlediğini ve aktif şekilde kullandığımızı daha fazla görmeye başladık.
Hı hı. Hı hı.
Tabii her şey dijitalleşiyor. Dijitalleşme büyük bir pratiklik ve kolaylık getiriyor. İster istemez de bizim ilişkilerimizi, işlemlerimizi, tüketim alışkanlıklarımızı, her şeyimizi yeni baştan tasarlıyor açıkçası, değiştiriyor hızlı bir şekilde.
Evet. Hı hı.
Buradaki dönüşümde de biz hukukçu olarak genelde şöyle bakılır. Hukuk teknolojinin ve toplumsal gündemin gerisinden gelen yavaş ve muhafazakar bir yapı gibi algılanır. Biz bunun doğru olmadığını düşünüyoruz.
Hmm. Evet.
Olmadığını da şöyle gösteriyoruz sorduğunuz soruda olduğu üzere. Fakültemizde bilişim hukuku ile ilgili bir ana bilim dalı kurulması çalışmamız var. Son aşamaya gelmiş durumdayız.
Hmm. Evet.
Böylece teknoloji ve bilişim hukukunu öğrencilerimize lisans seviyesinden yüksek lisans seviyesine kadar bütün kademelerde doktora seviyesine kadar aktarabileceğiz. Bunun dışında halihazırda pratik olarak programımızda teknoloji hukuku ve bilişim hukuku dersimiz var öğrencilerimiz için. Fikri mülkiyet hukuku derslerimiz bunlarla bağlantılı olarak entelektüel mülkiyet, inovatif mülkiyet dediğimiz varlıklara ilişkin Katma değerli servislerle ilgili koruma haklarını içeriyor. Ve yanı sıra şu anda da yine son aşamaya geldiğimiz bir teknoloji hukuku araştırma merkezimiz var ki o da yerel ve uluslararası bütün networkle etkileşimi sağlayıp sanayi üniversite işbirliğini teknoloji eksenli olarak öğrencilerimizin temasını açık hale getirmek.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz bilgiler için. Evet, bugün Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısı, Doktor Öğretim Üyesi Mete Tevetlioğlu'yla konuştuk.
Teşekkürler.
Mete Tevetoğlu'yla konuştuk. Ama devam edeceğiz hocalarımızla konuşmaya ve adayları bilgilendirmeye. Fakat bize WhatsApp hattı üzerinden veya çağrı merkezimizden de ulaşabilirsiniz ve aklınıza takılan soruları yazabilirsiniz ya da sorabilirsiniz. O yüzden size şimdi WhatsApp hattımızı vermek istiyorum. 0533 954 39 29, 0533 954 39 29. Çağrı merkezimizde 444 65 87. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısı, Doktor Öğretim Üyesi Mete Tevetoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Bölüm Başkanı, Doktor Öğretim Üyesi Zerrin Yanıkkaya ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar.
Hocam biliyorsunuz sonuçlar açıklandı. Öğrenciler heyecanlı. Biz de öğrenciler kadar heyecanlıyız. Sizler de heyecanlısınız. Peki öğrenciler veya öğrencilerin velileri okulumuzu, kampüsümüzü ziyaret ediyorlar. Ne gibi sorular soruyorlar? Neler öğrenmek istiyorlar? Siz onlara neler söylüyorsunuz? Burada onları nasıl bir eğitim bekliyor? Nedir bütün bu süreç? Bize anlatır mısınız?
Şimdi bizim alanımızda, yani güzel sanatlar alanında çocuklar uzun süredir hazırlandıkları için bu sınava, yani dönem başından beri hangi bölüme gireceklerse genellikle hazırlandıkları için daha bilinçli geliyor öğrenci.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani başka bölümleri gezmiş oluyor, işte hocalara bakmış oluyor. Ama en çok hepsinin merak ettiği şey burslar meselesi merak ediliyor.
Hı hı.
Yani ne kadar burs veriyorsunuz? Tabii ki hepsinin en çok merak ettiği şey nasıl bir sınav olacak?
Evet.
Çünkü bu salgın nedeniyle Birçok okul hem online hem yani hem çevrim içi hem yüz yüze sınav yapmaya başladı. Dolayısıyla ilk merak ettikleri şey, telefonla da arayarak sordukları şey bu oluyor. Biz biliyorsunuz 4 bölüm var bizim fakültemizde.
Hı hı.
Bir tanesi gastronomi ve mutfak sanatları bölümü puanla alıyor. Yani üniversite sınavında kazandıkları puanla doğrudan alıyor.
Evet.
Yetenek sınavıyla alan 3 bölümden grafik tasarım bölümü ve çizgi film animasyon bölümü böyle bir seçenek sundular bu sene birçok okulda olduğu gibi öğrencilere. Hem online hem de yüz yüze sınav yapacaklar. Yani öğrenci kendisi seçecek aslında.
Hı hı.
Online mi yapmak istiyor yoksa yüz yüze mi yapmak istiyor? Bütün bunlarla ilgili de fakülte dekan yardımcımız Cem Hoca'nın şeyiyle, önderliğinde diyelim, planlar hazırladı. A planı, B planı diye.
Hı hı.
Bunları merak ediyorlar. Bizim sahne sanatları bölümünde biz yani ontolojik yapısı nedeniyle online yapmayı şu anda pek istemiyoruz. Ama tabii ki mecbur kalırsak online yapmak zorunda kalacağız.
Hı hı.
Bunu merak ediyorlar. Yani sınavlarda bizim sahne sanatları özellikle sınavında öğrencilere şey yapılır hep, kesilir.
Hı hı.
Çok bozuluyorlar. Mesela bana bugün gelen öğrencilerin bir kısmı hep bunu kesiyor musunuz? Sonuna kadar seyrediyor musunuz?
Kesiyor musunuz hocam?
Kesmiyoruz.
<laughs> Tamam.
<laughs> Seyrettiriyoruz sonuna kadar. Genellikle böyle sorular geliyor.
Hı hı.
Heyecanlı oluyorlar. Bir de böyle evde kaldılar ya, şimdi çıkmak, bir an önce bir şey yapmak istiyorlar. Güzel şeyler alıyoruz öğrencilerden.
Hı hı. Peki hocam, o zaman sahne sanatlarına başvuracak olan aday öğrencilere, onları umutlandıracak, biraz mutluluk verecek ya da onları cesaretlendirecek neler söylemek istersiniz?
Valla bugün gelen çocukların çoğuna söylediğim şey bu. Yani vaktiniz var, çalışın, seviyorsanız heyecanınızı kaybetmeyin, kendinize güvenin.
Hı hı. Evet.
%50'si bu zaten. Yani hani bir işi iyi yapıyorsanız kendinize güvenmeniz gerekir. Mesela bugün grafik bölümüne girmek isteyen bir öğrenci geldi. Böyle biraz çekingen çekingen konuşuyor. Biraz konuştuk. Lisede grafik bölümünden mezunmuş. Dedim ki ya sen buraya böyle gelmen lazım.
Evet.
Çünkü sen %50'sini zaten geride bırakıyorsun herkesin. Eğitimini almışsın, 3 sene geliyorsun.
Evet, doğru.
Biraz çocuklarda böyle, hepsi öyle değil. Sahne sanatları daha atılgan, daha girişken ama çekiniyorlar ve kendilerine güven sorunları var.
Hı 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 hı.
Bu da çok doğal. Biz de onların yaşında okula gittiğimizde aynı şekilde davranıyorduk.
Evet, doğru. Evet.
Öyleler yani, rahatlatmaya çalışıyoruz. Bir de hani okulu gelen öğrenciyi mümkün olduğu kadar okulda sahneleri, sınıfları göstererek neye geleceklerini görmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O da etkili oluyor çünkü çok güzel salonlar yapıldı bize. Bir tane black box yaptık, henüz ışıklarını yapamadık ama umarım bu sene onu da yapacağız. Şu anda sanıyorum İstanbul'da hiçbir üniversitede o büyüklükte, o ebatta bir black box sahne yok.
Ne kadar güzel.
Kullanabilirsek ve oyun oynayabilirsek heyecanlandırıyor çocukları bunlar.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam. Evet arkadaşlar, Maltepe Üniversitesi Sahne Sanatları Bölümünün sahneleri sizi bekliyor.
Rica ederim.
Ama yine de soru sormak istediğiniz bir şey olursa WhatsApp hattımızdan ve çağrı merkezimizden bize ulaşabilirsiniz. Hocalarınıza sorabilirsiniz. O yüzden size WhatsApp hattımızın numarasını vermek istiyorum. 0533 954 39 29. Tekrar ediyorum. 0533 954 39 29. Çağrı merkezimiz eğer aramak isterseniz 444 65 87. 444 65 87. Görüşmek üzere.